Bismillahirrahmanirrahim. Edirne Selimiye Camii'nin iç aksamını izliyoruz. Nakkaş-ı Azam'dan ilham alarak bu nakşı meydana getiren koca Mimar Sinan'ı ve ekibini rahmetle anıyoruz. Evet. <clears throat> Aziz vatandaşlarım, Müslüman kardeşlerim, ben aciz kul Selimiye Camii emekli müezzini Yusuf Karabıyık. Durumun icabına göre ismimizi devamlı söyleme zorunda kalıyoruz. Evet, şimdiye kadar YouTube'a yüklediğim, YouTube kanalına yüklemiş olduğumuz bütün Selimiye ile Mimar Sinan ile bilgili notlar bu eserden. Bu eser Selimiye'mizin, Mimar Sinan'ımızın orijinal tarihi dipnotlu bilgilerinin eseridir acizane. Evet. YouTube'da devam ediyorsunuz, abone oluyorsunuz oraya. Size çok yararlı bilgiler verecek. Sizlere, çevrenize, çocuklarınıza, torunlarınıza, nesillerinize kalacak bu bilgiler. Şimdi ise Selimiye'nin 52 yıllık not kitabından bilgiler vereceğiz sizlere inşallah. 1968'de bu camiye müezzin görevine başladım. 68'den günümüz 2021'e kadar 30'u görevli, gerisi emekli, hanemde bu caminin en yakın cümle kapısında olduğundan dolayı beş vakit namazda bu camide oluyorum. Gelen, giden, konan, göçen misafirlere, yerli, yabancılara Selimiye'miz, tarihimiz, diğer mabetlerimiz, Edirne kültürü hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum. Beş vakit namazda bu camide oluyorum.
Ömrümüz hitam buluncaya kadar da inşallah Rabbi mani keder vermezse bu mabette olup hizmet edeceğiz. Şimdi bu anı kitabında neler göreceksiniz? 5 tane Cumhurbaşkanı, 5 tane başbakanların tarihi anıları, imzalı yazıları, notları var. Ayrıca Türkiye'mizde bil umum ünlü mimar, mühendisler, din adamları, fen adamları, bilinen bilinmeyen hak dostları, velilerinin bu eserde anıları var, hikayeleri var, görüşleri var. Onların hepsini YouTube'a yüklemeye çalışacağım. Bizi izlemeye devam ediniz. Çevrenize de anlatınız. Onları da abone ediniz bu bilgilere. Yararınıza olacaktır kardeşlerim. Evet, şimdi bu Selimiye'nin anılarından sonra özet olarak eski caminin, Üç Şerefeli Cami'nin, Beyazıt Camii'nin, Darül Hadis Camii'nin bilgilerini anılarında sizlere anlatmaya çalışacağım. Bize dua ediniz. Allah vatanımıza, milletimize, devletimize, sizlere ve bizlere iki cihan saadeti bahşeylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Koca Sinan'ın ekibinin, padişahın ekibinin, bu eserlerini meydana getirenlerin mübarek ruhlarına, sizin de bizim de ölmüşlerimizin ruhlarına, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza eda, ne murad olanların per muradına, iki cihan saadetine, Hak Celle ve Alel Fatiha ma'a salavat.
Anne yukarı.